Evlendikten sonra kendini sürekli geliştiren bir insan varken öbür insanın geride kalması, eşinin bu gelişim isteklerine ayak uyduramaması maalesef bir süre sonra eşler arasındaki çıtayı açmakta ve onların birbirinden uzaklaşmasına neden olmaktadır. Kendimizi geliştirme çabalarını geride bırakmak, bu konuda uğraş göstermemek, onun geliştiği yerden geride kalmak maalesef bir süre sonra artık aramızda engeller oluşturacak. O kendini geliştirmiş, daha sosyal, daha sportmen, daha entelektüel yönü yüksek bir insan haline gelirken bir süre sonra bakacağız ki artık bizi beğenmeyecek, bizimle olmaktan hoşlanmayacak ve biz onun yanında sığ kalacağız. Bu yüzden kendimizi sürekli geliştirelim. Entelektüel hobilerimiz olsun, sosyalleşelim. O zaman ilişkimiz de çok daha iyi hale gelecektir.